Merhaba, Balık Burcu'nun Ağustos ayını anlattığımız videomuza hoş geldiniz. 1 Ağustos 15 Ağustos tarihleri arasında Balık Burcu'nun 12. evinde bir dolunay var ve bu dolunay daha fazla içe çekilmeniz, daha fazla sakin kalmanız gereken bir zamanı size hatırlatıyor Balık Burcu. Bu dönemde daha fazla dinlenmenizde fayda var. Ya da kendinizi amaç bir kişisel bir fayda gütmeyen bir yardım faaliyetinde bulabilirsiniz. Bu sizin faydanıza olacaktır. Çünkü 12. ev tam olarak kontrol edemediğiniz durumları anlatır ve kontrol edemediğiniz durumlarda özellikle Venüs Retrosu da varken biraz aceleye getirmemenizde fayda var. Şimdi Ağustos ayının ikinci yarısına bir bakalım. 16 Ağustos 31 Ağustos tarihleri arasında Balık Burcu'nun 6. evinde bir yeni ay var ve bu sizin için bir temizlik zamanı Balık Burcu. Bu zihinsel bir temizlik de olabilir. Eğer kafanızda kontrol edemediğiniz, hoşunuza gitmeyen düşünceleriniz varsa onları atma zamanı şimdi. Biraz daha dinlenme, ilerlemeyen işlerinizi çok da aceleye getirmeme zamanı sizin için. Çünkü Venüs Retrosu da var. Şimdi de biraz Venüs Retrosu'ndan bahsedelim. 23 Temmuz 4 Eylül tarihleri arasında Venüs Retrosu sizin 6. evinizde gerçekleşecek Balık Burcu ve 6. ev iş ve çalışma ortamınızla alakalı ya da günlük rutin işlerinizle alakalı. Ayrıca fazlaca zihinsel olarak bir meşguliyetiniz varsa ya da para konularını düşünüyorsanız bu konuları fazla aceleye getirmemenizde fayda var. Aslında kısaca sizinle ilgili her türlü işte biraz yavaşlama söz konusu olabilir ve acele etmemeniz de gerekiyor bu retronun bitimine kadar. Çok fazla iş ortamında egolu davranmanız da faydanıza olmayabilir. Venüs Retrosu'nun bitmesi 4 Eylül tarihine rastlıyor. Bu tarihe kadar biraz tembellik etmenizde çok bir sakınca yok diyebilirim Balık Burcu.
melikesönmez.my.canva.site yazarak web siteme giriş yapabilirsiniz. Melike Sönmez My Canva Site. Burada iki tane form var. Bu formlardan istediğiniz bir tanesini doldurarak benden danışmanlık talebinde bulunabilirsiniz. Doğum tarihinizi girmeniz, doğum saatinizi ve şehrinizi girmeniz önemli. Doğum saatiniz de 1-2 saatlik yanlışlık çok da önemli değil ama doğum saati gerekiyor astrolojik danışmanlık için. Sitemi ziyaret ettiğiniz için teşekkürler.